Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Tosbik'i yıkayacağız. Ee, evet, ilk olarak banyoda şimdi şöyle bir diş fırçası var. Tabii ki bu ben, ben bu diş fır, diş fırçasını Tosbik'e ayırdım. Sadece onu yıkarken kullanıyorum. Ben şöyle bir köpük sabun kullanıyorum. Siz tabii ki normal sabun da kullanabilirsiniz. Hatta diş macunu kullananlar bile var. Böyle güzel güzel incitmeden narin narin yıkıyoruz Tosbik'i. Şöyle bıcı bıcı zamanı. Evet, bıcı bıcılar. Şu kafasına yakın olanları alıyorum ki gözüne kaçmasın. Güzel güzel yıkıyoruz ince ince incitmeden. Bacaklarını böyle hafif hafif yıkayabiliriz tabii ki. Böyle incitmeden hafif hafif güzel güzel yıkıyoruz. Şimdi arka tarafını çevirdim. Orayı da güzelce yıkıyoruz. Arka bacaklarını, kuyruğunu. Kafasını oradan çıkardı, gözüne gelecek diye korkuyorum. Şimdi bir ellerimi yıkıyorum. Ellerim çünkü toprak oldu. Suyun e, sıcaklığını ve soğukluğunu tam arada ayarlamaya çalışıyorum. Çünkü Tosbik'i şimdi du- durulayacağım. Hemen şimdi durulayacağım. Ne soğuk olacak su, ne sıcak olacak, ne üşüsün, ne terlesin. Güzel güzel gözlerine, kafasına getirmeden elimle güzelce ovuşturarak duruluyorum Tosbik'i. Böyle şimdi üst tarafını yapıyorum. Bacaklarını da böyle narin narin. Tabii yok, kaçmaya çalışıyor. Ellerini bacaklarını sallıyor. Hemen böyle kafasına gelmeyecek şekilde, böyle burnuna da gelmeyecek. Böyle tırnaklarını yıkıyorum. Tırnaklarının arasında hep toprak kalmış oluyor. Evet, şimdi Tosbik'imizi yıkadık ve duruladık. Şimdi sırada kurulama kaldı. Bakın çok tatlış oldu. Her zaman gibi çok, çok tatlısın Tosbik. Şimdi kuruluyoruz gene hafif hafif ince ince kuruluyor, kuruluyorum, konuşamadım ya. Ve fırçayı da yıkıyorum. Daha sonra kullanıma hazır şekilde bırakacağım. Güzelce yıkadım. Şimdi yaptığım dağınıklığı toplayacağım. Kenarla, kenarlarda kalan toprakları da temizliyorum güzelce. Tosbik de orada bekliyor bize.
Kenarlarda hep toprak kalmış. Tosbik'teki topraklar. Evet, fırçamızı da oraya koydum. Gene tekrar üstünü hafif peçeteyle kurutuyorum. Bir şey olacak diye çok korkuyorum. Hafif hafif ince ince. Böyle ayaklarını ve kuyruğunda, tabii kuyruğunu içeri çekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.